2 Mayıs 2025 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları. O sizin kendisinden uzak kalmanızı hiç istemiyor. Sevgili Boğa burçları. Karar verin ve verdiğiniz kararı uygulayın, sonrası sizin için çok daha güzel olacak. Sevgili İkizler burçları. Burcu ya da yükseleni yay olan birisi size yakınlaşmaya ve kendisini sevdirmeye çalışacak. Sevgili Yengeç burçları. İkinizin de inatçılığı ve gururu aşkınızı biraz zorlaştırıyor. Sevgili Aslan burçları. İkiniz için de aşkta yeni dönem başlıyor, geçmişi rafa kaldıracaksınız. Sevgili Başak burçları. Yakında göreceksiniz ki sadece adını bildiğiniz mutluluk hiç de uzağınızda değilmiş. Sevgili Terazi burçları. Size karşı keşke öyle yapmasaydım diye düşünen birisi var. Sevgili Akrep burçları. Size söyledikleri aslında tam değil, devamını söyleyecek. Sevgili Yay burçları. Kendilerini özel hissettirdiğiniz çok kişi oldu. Sevgili Oğlak burçları. Aşkta beklediğiniz karşılık yakında gelecek. Sevgili Kova burçları. Kendiniz olmaya karar verdiğinizden bu yana daha başarılısınız. Sevgili Balık burçları. Sevdiğiniz insan, sizden başkasıyla mutlu olamayacağını anlayacak. Günün sözü. Yapabileceğini düşünen yapabilir, yapamayacağını düşünen yapamaz. Bu değişmez ve tartışılmaz bir kuraldır. Koç burcu yorumu açıklaması. O sizin kendisinden uzak kalmanızı hiç istemiyor. Sizinle olan bağını önemsiyor ve sizinle birlikte olmaktan keyif alıyor. Sizden uzak kalmak, onun için zor ve anlamsız bir durum çünkü sizinle olan ilişkisi, onun için değerli ve özel. Siz onun hayatında önemli bir yere sahipsiniz ve sizinle birlikte olmaktan mutluluk duyuyor. Bu nedenle sizi yanında tutmak ve sizinle olan bağını güçlendirmek istiyor. Onun için sizinle birlikte olmak, hayatının anlamına gelir ve sizinle geçirdiği zamanlar onun için değerlidir. Siz de onun için önemli olduğunuzu biliyor ve onun duygularını önemsiyorsunuz. Bu karşılıklı bağ ve ilgi, ilişkinizin güçlü ve sağlam temellere dayandığını gösterir.
Boğa burcu yorumu açıklaması. Bu cümlenin içeriği, aşk hayatı ve ilişkilerin önemini vurgulamaktadır. Aşk hayatındaki kararların alınması ve bu kararların uygulanması gerektiği vurgulanmaktadır. Karar verme süreci, insanların ilişkilerindeki yönlendirici bir faktördür ve doğru kararlar, sağlam ve anlamlı ilişkilerin temelini oluşturabilir. Aynı zamanda, gelecekte daha iyi günlerin beklendiği ve bu kararların mutluluk getireceği vurgulanmaktadır. Bu nedenle, bu cümlenin alt metni, aşk hayatındaki kararların ne kadar kritik olduğunu ve doğru kararlarla daha güzel bir geleceğin mümkün olduğunu hatırlatmaktadır. İkizler Burcu yorumu açıklaması. Burcu ya da yükseleni yay olan birisi size yakınlaşmaya ve kendisini sevdirmeye çalışabilir. Bu kişi size ilgi gösterebilir, romantik jestler yapabilir ve size olan duygularını açıkça ifade edebilir. Bu yakınlaşmayı dikkatle değerlendirin ve kendi hislerinizi dinleyin. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, ikinizin de inatçılığı ve gururu nedeniyle aşkınızın biraz zorlandığı belirtiliyor. İnatçılık ve gurur, ilişkilerde zaman zaman zorluklar yaratabilir. Bu durum, ikiniz arasında bazen anlaşmazlıkların veya iletişim eksikliklerinin ortaya çıkabileceğini gösterir. Ancak bu tür zorluklar, ilişkinizi daha sağlam temellere oturtma ve anlayışı derinleştirme fırsatı sunabilir. İletişim ve esneklik, bu tür durumların üstesinden gelmekte yardımcı olabilir. Umarız bu süreç, sizin ve kalbinizdeki kişi için olgunlaşma ve aşk yaşama fırsatı olur. Aslan Burcu yorumu açıklaması. İkiniz için de aşk hayatında yeni bir dönem başlıyor. Geçmişteki deneyimleri ve sorunları geride bırakacak ve birlikte yeni bir sayfa açacaksınız. İlişkinizi daha olumlu, sağlam ve sağlıklı bir şekilde ilerletmek için çaba göstereceksiniz. Geleceğe odaklanın ve birbirinize olan sevgi ve desteği artırın. Başak Burcu yorumu açıklaması. Yakında anlayacaksınız ki, sadece adını bildiğiniz mutluluk aslında çok da uzakta değildir. Belki de bu mutluluğu zaten yaşamınızda olan şeylerde bulabilirsiniz. Kendinize zaman ayırın, şükran duyun ve küçük şeylerin keyfini çıkarın. Mutluluğunuz için dışarıya bakmak yerine içsel kaynaklarınıza odaklanın. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Size karşı keşke öyle yapmasaydım diye düşünen birisi var. Sevdiğiniz kişi, geçmişte yaptığı bazı hatalar veya yanlış adımlar nedeniyle pişmanlık duyuyor. Size karşı davranışlarından dolayı içten içe pişmanlık yaşadığını hissediyor ve sizinle olan ilişkisini daha iyi yönde ilerletmek için çaba sarf ediyor.
Akrep Burcu yorumu açıklaması. Size söyledikleri aslında tam değil ve devamını söyleyecek. Belki de sevdiğiniz kişi size sadece bazı düşüncelerini veya duygularını paylaşmıştır, ancak daha fazlası var. Beklentilerinizi düşük tutmayın ve iletişim yoluyla daha fazla bilgi ve anlayış elde etmek için açık olun. Yay burcu yorumu açıklaması. Siz, çevrenizdeki insanlara özel hissettirerek onların hayatında önemli bir rol oynadınız. İnsanlar, sizinle olan etkileşimlerinden memnuniyet duyuyor ve size olan bağlılıklarını hissettiriyorlar. Özveriniz, anlayışınız ve ilginiz sayesinde birçok kişi size karşı bir hayranlık besliyor. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Aşk hayatınızda beklediğiniz karşılığı almaya yaklaşıyorsunuz. Karşınızdaki kişi, sizin duygularınıza daha derinden karşılık verecek ve sizi sevdiğini açıkça ifade edecektir. Sabırlı olun, beklemede kalın ve karşılığını beklediğiniz sevgiyi yakında alacağınızı bilin. Kova Burcu yorumu açıklaması. Kendiniz olmayı tercih ettiğinizden beri daha başarılı bir şekilde ilerliyorsunuz. Kendi değerleriniz ve istekleriniz doğrultusunda hareket etmek size olumlu sonuçlar getiriyor. Kendinizi ifade etmek ve gerçek kimliğinizle ön plana çıkmak, ilişkilerinizi güçlendirecek. Balık Burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz insan, sizden başkasıyla mutlu olamayacağını anlamaya başlayacak. Ona ne kadar değerli olduğunuzu göstererek, sevginizi ve sadakatinizi hissettirin. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin ve ona olan sevginizi açıkça dile getirin. İlişkinizin daha da güçlenmesine ve sevdiklerinizin size olan bağlılığının artmasına yardımcı olacaktır. 2 Mayıs 2025 Günlük Astroloji Yorumları. Koç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, İlişkisi devam edenler için dışarıdan gelecek etkilere çok açık bir süreç. Bu dönemde birlikte olduğunuz eş ya da sevgilinizin tutumu çok önem taşımakta. Ya tam anlamıyla sizin yanınızda olacak, birlikte mücadele edeceksiniz. Ya da hazırlanan oyunun içine düşecek ve sizi kaybedecek. Fazlası ile dikkat edilmesi gereken bir dönem. Yine bu dönemde bekar olanlar sizden yaşça büyük bir insanın yoğun ilgisi sizi yeni bir o kadar da dikkat edilmesi gereken bir ilişki içine sokabilir.
Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün işinizle ilgili ertelediğiniz ve gereken önemi göstermediğiniz, gösteremediğiniz konuları gündeminize almalı ve birlikte çalıştığınız insanların da görüşlerine başvurarak disiplinli bir şekilde çalışmalı ve düzenlemelerde bulunmalısınız. Başlamayı düşündüğünüz işleri bir an evvel hayata geçirmelisiniz. Oyalanma, erteleme lüksünüzün olmadığının bilinciyle hareket edin. Maddi olarak şanslı bir gün sizler için. Çevrenizdeki insanlar yaşanan olumlu gelişmelerden kendilerine paylar çıkarmaya kalkabilirler ve sizi bu şekilde düşünmeniz için etkilemeye çalışabilirler. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün geçmişte zihninizi bulandıran rahatsızlık duyduğunuz bir konuyla ilgili daha fazla detay öğreneceksiniz. Rahatsızlığınızı tam anlamıyla zihninizden söküp atacak ve bu duruma sebep olan kişilerden hakkınızı arayacaksınız. Bu durum sizi biraz gerginleştirebilir, sakin olun ve fevri davranışlar sergilemeden sözcüklerin sihirli etkisine güvenerek düşünerek konuşun. Ses tonunuzu yükseltmeniz sizi haklı çıkarmaz, aksine sinirleriniz bozulur ve kendinize zarar verirsiniz. Fakat doğru sözleri ifade ederseniz istediğiniz sonucu alabileceksiniz. İş hayatınızda yeni tekliflerle karşılaşabilirsiniz. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, bugünlerde planlı ve kararlı tavırlarınız ile hem iş arkadaşlarınız hem de yakınlarınız ile iletişiminiz güçlenecek. Ekip çalışmalarında başarılı olabilirsiniz ve geleceğe yönelik büyük organizasyonlar yapabilirsiniz. Güçlü ve etkileyici kişiler ile işbirliği yapabilirsiniz. Ayrıca ortaklık kurmak veya ortak işler yapmak için uygun koşullar meydana gelecek. Pratik ve çözümleyici tavırlarınız ile fırsatları iyi değerlendirebilirsiniz. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, güne farklı duygular hissederek başlayacaksınız. İsteksiz olabilirsiniz fakat yapmanız gereken işleri tamamlamak için gayret göstereceksiniz. O arada karşılaştığınız olaylar ve kişiler dikkatinizi dağıtabilir. Şüpheci ve endişeli bir tavır içine girebilirsiniz fakat karşılaşacağınız iyimser kişiler ve özellikle çevrenin saygı duyduğu kişilerin iyimser tavırlarından etkileneceksiniz ve bakış açınız değişecek. Saygın çevreler ve büyük kalabalıklar içine girebilirsiniz. Hizmet sektörü veya dernekler ve yardım kuruluşlarına yönelik çalışmalar yapabilirsiniz.
Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, bugün sakin ve huzurlu bir ruh halinde olacak, masum duygularınızla çevrenizde hayranlık uyandıracaksınız. Olaylara yaklaşımınızdaki içtenlik aşılması zor engellerin bile üstesinden gelmenizi sağlayacaktır. Özel yaşamınızda ise ilişkinize zarar veren davranışlarınızdan uzaklaşacak ve kendinize öz eleştiride bulunarak doğru yaklaşımlarda bulunarak sorunlarınızın üstesinden gelebileceksiniz. İlişkisi olmayan ya da ayrılık sürecinde olanlar isteklerinize ulaşmak için harekete geçmeli ve zamanı çok iyi değerlendirmelisiniz. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, üretkenliğinizin çok yüksek olduğu zamanlardasınız. Bugün kendinizi şımartın ve sizi ne mutlu ediyorsa o yöne ilerleyin. Özellikle işinizle ilgili konularda zorlandığınız konuları bugün ele alın. Göreceksiniz her şey kolaylıkla ilerleyecek. Bugün dikkat etmeniz gereken konular ailenizle ilgili meseleler. Komşu, arkadaş gibi tanıdıklarınızdan duyduklarınız yakınlarınıza yanlış ve kırıcı davranışlarda bulunmanıza sebep olabilir. Ailenizde problemleriniz olsa dahi üçüncü şahısların onlar hakkında konuşmasına izin vermemeli ve başkalarının yönlendirmeleri ile hareket etmemelisiniz. Değer vermemeniz gereken insanların farkına varmalısınız artık. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, bugün üretebileceğiniz pratik fikirleri uygulamanız halinde başarılı çalışmalarda bulunmanız mümkün. Her konuda hemen kendinizi öne atmamalısınız. Özel yaşamınızda ise, özellik evli olanlar için pire için yorganı yakmanın anlamı yok. Bu süreç ilişkiler açısından temkinli ve sağduyulu hareket etmeyi gerektiriyor. Beraberliği olanlar, partnerinizle birlikte bir konser, tiyatro, sinema gibi bir etkinliğe gidebilirsiniz. Yay Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yay Burçları, bugün iş hayatınızda mali sorunlarınızı ailenizden gelecek destekle çözüme kavuşturabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise gizliliğe önem vermeli, arkadaşlarınızla her sırrınızı paylaşmamalısınız, aksi halde eş ya da sevgilinizle büyük bir sorun yaşayabilirsiniz. Bugün iş arkadaşlarınız ile bazı konularda ortak çalışmalar içine girebilirsiniz. Kendinizi yenilemeniz gereken konulara ağırlık vermelisiniz. Yalnız olanlar, sevdiğiniz ancak açılamadığınız bir insanla yakınlaşma şansı yakalayacaksınız.
Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, kendinizi kanıtlama isteğiniz yükselirken daha büyük sorumluluklar almak isteyebilir veya yapabileceğinizden daha ağır işlere büyük bir cesaret ile talip olabilirsiniz. Fakat hırslı bir tavır içinde bulunmaktan kaçınmalısınız. Karşılaştığınız olaylardan etkilenebilirsiniz ve isteklerinizi gözden geçirebilirsiniz. İçinizden yükselen farklı arzuları denetlemek için çok gayret göstermeniz gerekiyor. Makul olun ve şimdilik gelişmeleri bekleyin. Uzaklara gitmek, yaşam tarzınızı değiştirmek ve radikal değişiklikler yapmak için kuvvetli arzularınız olabilir. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, bugün iş hayatınızda yaşadıklarınızın dışında beklenmedik sorunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Olaylar size yaşanandan çok daha farklı anlatılabilir. Korku, endişe ve öfkeye kapılıp hareket ederseniz, anlaşma aşamasında olduğunuz bir işiniz bir anda gerçekleşmeyebilir ve bundan zarar görebilirsiniz. Maddi konularda kısa süreli de olsa bir sıkışıklık ya da kayıp söz konusu olabilir. Hırsınızı kontrol altına alın ve sağduyunuzu kaybetmeden ilerleyin. Özel yaşamınızda sevdiğiniz insandan duyacağınız sevgi dolu sözlerle kırgınlıklarınızı aşacaksınız. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, bugün bağımsızlık duygunuz öylesine baskındır ki, üzerinizde baskı kuran mecburiyetlerinizden dolayı yapmak istediğiniz her şeyden sıyrılmak ister, kendi kendinize isyan edersiniz. Bu halınız duygusal bir tepkidir aslında, nedenlerin içinleri sorgularsınız, yüreğinizde özlem duyduğunuz konular, geçmişte yarım kalan tamamlanmayan konular, pişmanlıklar ruhunuzu garip bir hüzünün içine sokar. Henüz geç kalmadığınız anları değerlendirin, kişisel hatalarınız o dönemin getirdiği şartların sınırlandırmaları dolayısıyla yaşananları sorgulamadan yüreğinizin götürdüğü yere doğru yol alın. Yeter ki isteyin, hayatı sil baştan yapılandırabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.